Ay. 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 Çok yoruldum vallahi Hüsnü.
Gel gel kızım gel.
Acık oturuveren. Oh. Gül kızım. Gel gel sen de otur azıcık.
Şş, bana bak, hiç dilinin kemiği gevşedi, sakın üzme kızım. Sakın sakın.
Gel gel otur, senin diyeceklerim var.
Gel kızım gel.
Efendim? Bak kızım, hiç şişinme. Biz senin büyüğünüz. Ecik büyük sözü dinle. İnsanlar artık doğallık arıyor, organiklik arıyor. Sen burada şehir işi yapmaya çalışıyorsun. Bak ben köylü doğal saf oğlumu sana verdim. Onu da şehirlileştirmeye çalışıyorum. Çocuğum yapma.
Dudu teyze ya.
Ne oluyor ya?
Bir şey yok.
Gül.
Allah'ını seversen ne? İlle de kalbini kıracaksın sen ya.
Hüsnü ben ne dedim? Ecik ne dedim? Ne dedim ben Hüsnü?
İyi emme son dakikada gene sokuverdin arı gibi ya.
Aha da baksana kayınbaba. Kavga çıktı ha.
Gül. Gül beklesene.
Müşterileri kapmanın tam zamanı.
Heh. Bakayım. Sultan Ana arıyor baba.
Sen bak benim ellerim onlu şimdi.
Efendim Sultan Ana. He, babamın acık işi vardı, ben bakıverdim telefona. Tamam bağırma Sultan Ana, söyleyiverin hindi. Tamam hadi gülü gülü. Baba başlatmasın işine dedi.
He?
Hüsnü ile birlikte hemen geliversinler bana dedi vallahi.
Ne olmuş kız?
Ne bileyim bir şey demedi.
Abo. Şş, bana bak.
Hı.
Ver bakalım şu şeyi.
Ne? Ha, bunu mu?
Hadi, ha, tamam hadi. Gel geç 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 şuraya geç. Sultan Ana bizi çağırıp duru.
Sultan Ana mı? Bizi mi?
He, he.
Sebep?
Ne bileyim ben, Hüsnü'yü de alsın gelsin demiş.
İyi gidem bari. Ben gidem de siz burada kalıverin. Cemal'i bulan onunla gelirsiniz, tamam?
Tamam Hüsnü öyle yapalım.
Neymiş ya? Ne?
Ne bileyim ben, ne bileyim ben.
Onun da haklı olduğu yanlar var. Sonuçta biz onların çocuklarıyız. Arayı düzeltmek bize düşer. Öyle çekip gitmekle olmaz Gül.
Tamam, özür dilerim.
Bak ne diyorum. Bugün onlar bütün gün yorulmuşlardır. Biz önden gidip bir yemek mi hazırlasak onlara? Hem arayı düzeltmiş oluruz.
Olur.
Çocuklar, Sultan Ana bizi çağırıvermiş de bir oraya gidivermemiz lazım. Ananları sen getiriversin artık, olur mu?
Tamam baba. Gül de sizle gelsin mi köye?
Sebep niye bu saatte?
Ya yemek hazırlayacak, arayı düzeltmek istiyormuş da.
O benim kızıma ya. Kızlar var ya Cemal, bazen analarından daha olgun oluyor.
Şş, bana bak, benim arabayla gidelim.
Sebep?
Şimdi rekabet olur ama bizim köyün insanın da düşmanı kavga olur mu? Olmaz. Benim arabayla gidiverem.
Ne oldu lan? Senin zihnine küşayiş mi geldi?
Yok, gayet iyiyim ben.
Gel kızım. Hadi Cemal, ananları alırsın.
Tamam baba.
Bunu.
Aa, Niyazi geldi. Niyazi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldin Niyazi.
Hoş geldin lan. Hoş geldin lan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yaptın lan kadınla çocuğun durumunu?
Muğla'da dayalı döşeli bir ev buldum. Evi tuttum, onları yerleştirdim. İvan'dan da tekmeleri yedim geldim.
Niyazi beni bak lan, bu dişçi Gama'ya veda turları atıp duru. Herhalde köyü terk edecek.
Ne edem arkadaş? Biz gelene git, gidene kal demeyiz. Kendi düşen ağlamaz.
Doğru diyorum ya Akide. Şimdi biz arabanın önünü yatıp da git mi diyecek halimiz yok ya.
Evet.
Arkadaşlar, güzel köyümüzün güzellik, eğilik üstüne kurulmuş olan her şey bizdendir. Gerisi bizden değildir. Memleketimizin güzellik, eğilik üstüne kurulmuş olan her köşesi de birer güzel köydür.
Evet.
Bravo.
Allah canını almasın, ne diyorsun?
Ne oluyor ya böyle? Hayırdır?
Ya cici kız, Niyazi Yavuz bir siyasetçi olarak coşuverdi. Konuşma yapıyor.
Gül, teksin sen. Cemal nerede?
Ya akşam yemeği bana düştü de Yusuf amca ile Hüsnü amcayı babaannem çağırmış. O yüzden ben de onlarla geldim.
Neye çağırmışlar?
Lan arkadaş bu bizim Alaaddin var ya. Ben Sultan Ana'ya gidiyorum diye beni öyle deverdi. Bilmiyorum gari.
Ya Osman amca senden biraz kıyma alacaktım da ben.
Tamam Gül kızım. Hemen kasabı geçeyim de veriver hemen seni kıyma. Hadi kasap geçiver.
Hadi.
İyi konuştun ha.
Şş, bana bak ne oldu lan acaba?
Ne bileyim ben, yakında öğreniriz nasılsa ya.
Tamam. Niyazi Gayfe.
Olu olu.
Çay getir lan bizi de hadi.
İşte böyle. Ya, maalesef.
Sultan Ana hayırdır ya? Ne haber Alaaddin?
Geldiniz değil mi? Hadi oturun bakayım.
Hoş geldin.
Oturun bakayım, oturun.
Hayırdır Sultan Ana?
Hiç hayır değil Yusuf. Bugün fabrikadan bana haber geliverdi. Beni bak, bir ton süte 200 litre su katıvermiş.
Tabii de.
Arkadaş senin numunelerde %20 süt çıkıverdi.
Vallahi ben katmadım hiçbir şey.
Katmadın da tahliller yalan mı söylüyorum? Kağıt önüme koyuverdiler gari. Beni bak lan, bundan kelle senden o inekleri alayım, Hüsnü'ye vereyim.
Yapma Sultan Ana.
Bitmedi daha. Darların geri kalanını da Hüsnü'ye vereyim.
Vallahi biterim ben.
Bitmezsin. Sana zeytinlikleri bırakayım. Onlar da çocukların, ailenin hatırı için gari. Onlar artık ondan geçindir ve. O senin bileceğin iş. Hadi yıkıl karşına şimdi. Gülü gülü gari. Gülü gülü, gülü gülü defol.
Alaaddin, sen de bir gayfede buluşuveren kız. Hemen.
Ulu ulu.
Sultan Hanım. Ver elini öpeyim. Allah senden razı olsun.
Beni bak. Beni bak Hüsnü, sen namuslu adamsın. Sana verdiğim bu her şeyi güzelce çalıştır ve gari. Emme şunu bil, gözüm üstünde oluverecek. Onu göre. Hadi bakalım hayrını gör. Hadi.
Geçmiş olsun.
Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Hadi iyi günler.
Hadi iyi günler sana da hadi. Bu yaşta beni ne hale getiriverdiler be. Ne hale getiriverdiler.
Ana, sana bir sürprizim var.
Benim.
Ya Gülabı seni mutfakta görünce anam sana verdim ha.
Yemeği ben yapıyorum bu akşam.
He, ne yapıyorsun? Ne o, ne o?
Lazanya.
Oo, o zaman bu akşam ziyafet var desene.
Ya.
Hem de böyle sevinçli bir günde.
Allah Allah, niyeymiş o?
Ya ne oldu yenge biliyor musun? Ustabaşı bana terfi veriverecek.
Aa, ay çok sevindim Celal ya.
He, hemen değil. Bir sene sonra falan. Çünkü önce askere gitmem gerekiyor.
Ha, doğru, bir askerlik var tabii.
Evet, yapacaksın tabii ya. Yapacaksın tabii. Vatan borcu değil mi bu? Hem yenge unutma, her Türk asker doğar. Ben de yarın işte erkenden gidivereceğim, gün alıvereceğim.
Hadi çok sevindim senin adına ya, hayırlı olsun.
Kolay gelsin.
Tamam.
Yusuf emmi hoş geldin. Gel gel.
Hoş bulduk lan. Hoş bulduk.
Gel gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yusuf emmi ne oldu lan?
Otur otur. Sıddık lan. Beni bir ayran ver bakayım. Elim ayağım tutmuyor. Bol da tuz katıver ona bakalım hadi.
Tamam Yusuf emmi, yapıyorum hemen. Tamam.
Ya söylesene ne oldu ya?
Lan elimde avucumda ne varsa Sultan'ın aldı hepsini Hüsnü'ye verdi ya.
Kızlar. Nasılsınız kızlar? Özlediniz mi beni? Ben sizi özledim ya. Bir daha sizi hiç kimselere kaptırmayacağım kız. Ne Yusuf'a ne başkasına. Hadi yiyin bakayım. Bol bol yiyin. Ye kızım, ye. Ye. Haydi. İyi baktılar mı size? He? O Yusuf iyi baktı mı? Bakmadı tabii.
Kız, Burçin. Nasılsın? Tuğçe? Ay, Tuğçe.
İyi günler.
Gel lan Alaaddin gel. Değme bakın bana. Lan sakın bir yanlışlık olmasın be.
Yanlışlık manlışlık yok bu işte.
Bana bak. Ara bakalım şu fabrikacılara. He, de ki bak onlar böyle şeyler yapmazlar. Hide de hurda da gözleri yoktur onların. Lan biz yani beni bak ben süde su karıştıracak adam mıyım lan ben? Ha?
Yusuf emmi tamam sen yapmazsın da senin oğlanlığa yapmış olabilir. Onlarla konuştun mu?
Yok lan konuşmadım.
Senin sütte son haftalarda artış oluverdi.
Lan tabii lan. Lan bu Kemal 150 gaymeden bizim arabaya girdi. Ben de dedim diye nasıl giriyor bu taksite böyle? Evet. Bence o.
Ya sen hiç bunu düşünüverdin mi?
Yok lan hiç düşünmedim.
O zaman gidiver de onu bir düşünüversen.
Lan vay kara başıma gelenler şu hale bak lan. Ulan. Ulan ben soracağım onlara. Soracağım ben onlara.
Sor Yusuf emmi sor.
Hadi sor. 150 kağıt verdi ya.
Lan Esma! Nerede bu Kemal?
O yemek yiyorum.
Kemal! Gel lan buraya!
Eyvah, bittik lan biz.
Geçsene!
He baba.
Buraya geç. Şöyle. Kim karıştırdı lan süde suyu? Ha?
O ne demek ya?
Vallahi karıştırmadı baba. Ben şahidim.
Peki su süde nasıl karıştı lan?
Ya baba biz ineklerin memesini yıkamak için kullanıyoruz suyu.
Ha?
Yalaklara koyuyoruz içsinler diye.
He?
He bir de şey boşken süt kazanını yıkıyoruz.
Ha. Bana bak. O dışarıdaki arabayı hangi parayla aldın lan sen ha?
Kendi paramla.
Nereden buldun lan parayı?
Ya baba yılbaşında piyangodan ikramiye çıktıydı bana.
Hı.
Size demedim benim elimden almayın diye.
Ha ha. Yalanın kuyruklusuna bak. Bana bak Tarkan. Lan doğruyu söyle. Yoksa seni seneye yatılı okula gönderin ha.
Vallahi benim suçum yok baba. Hepsini Kemal abim yaptı.
Nasıl hepsini Kemal abim yaptı lan? Baba vallahi yarı yarıya katıverdik biz bununla.
Yalan baba. Paranın %90'ını o aldı. Sadece %10'u bana verdi.
Ne dedim lan ben size ha? Ne dedim lan?
Dur Yusuf'um dur, sen sinirlenme hemen. Sakin ol Ecik. Ne olmuş canım karıştırıverdilerse hatalarını anlarlar, bir daha karıştırmazlar, olur biter.
Hı, hı. Nasıl sinirlenmeyeyim Esma? Bitti her şey bitti bunun kafana sok. Elimizde avucumuzda ne varsa Sultan Ana hepsini aldı, Hüsnü'ye verdi. Bizim elimizde bir tek zeytinlikler kaldı. Bittik biz bittik. Lan beni bak, cezalısınız lan siz. Sen seneye yatılı okula gideceksin, sen de seneye askere gideceksin. Hemen karar aldıracağız askerlik şubesinde ona göre.
Ya baba askere gidersen bıyıklar gider.
Başlayacaksın lan hindi bıyıklarına senin. Ver lan şunu.
Ay, ay Yusuf!
Ha. Lan ben sana.
Yusuf! Yapma anam, yapma Yusuf! Kurban olayım Yusuf!
Gel buraya.
He Ayten'im. He geldin mi? Tamam ben 5 dakika geliyorum o zaman. Tamam. Yenge ben bir 10 dakika Ayten'le buluşuversem şurada.
Tamam canım git sen.
Sağ ol yenge.
Abo. Giden kapıyı kapatsın ya.
Hoş geldiniz.
Yorgunluktan vallahi geberdim.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hoş bulduk. Nasılsın
Ben de size sürpriz yapıp yemeği hazırlayayım dedim.
Ellerine sağlık. Ne zahmet ettin ya. Dur bak bizim de sana bir müjdemiz var.
Ha, neymiş o?
Sultan Ana, tarlaların yarısıyla inekleri tekrar bize veriverdi ya.
Ay inanmıyorum ya. Babaanneme bak sen ya. Ay iyi o zaman kutlama yemeği yapalım biz buna.
İyi hadi bakalım.
Ay yenge ne pişirdin ya? Mis gibi kokup duruyor. Lazanya yaptım.
Laz yemeği mi bu?
Hayda.
<laughs> Yok Dudu teyze, İtalyan.
İlahi Dudu ya.
Sen biliyor muydun bu nasıl oluyor?
Ne oluyor?
Yemek.
Yok.
Bak sen de cahilsin işte.
Evet evet ben de evet.
Ya anacığım Gül zaten kimseye cahil demedi.
Evet.
Ya hadi buyurun hadi geçelim.
Hadi bakalım.
Aa, ben ellerimi yıkayayım da geleyim bari o zaman.
Şurada bahçede yıkayıver Dudu.
Yok yok siz yıkayın vallahi.
Ay, eline sağlık. Oh, ne güzel ya hazırlık olmak. Yorgun argın.
Geliverdim mi Ayten'im?
Geliverdim lan işte.
Sana bir sürprizim var. Hazır mısın?
Hazırım lan. Ne sürprizi?
Terfi alıverdim lan.
Abo! Ay ince lan. Çok seviniverdim lan.
Ben de lan ben de.
O zaman hemen evlenebiliriz değil mi?
Yok Ayten'im hemen değil. Çünkü önce askere gitmem gerekiyor terfi alabilmem için.
He, askere gidivereceğim.
He.
Kemal de askere gidiverecek lan.
Hı.
Babam ona ceza veriverdi süte su kattı diye. Emme 6 ay sonra falan gidiverecekmiş. Kararımı ne alınacakmış?
He işte benimki de aynı muhabbet. İşte emme 6 ay bilemedim bir sene sonra askere gidivereceğim.
Gidivereceler. Onu da aradan çıkarıver. Ben de evlenince asker yolu falan gözlemem.
Ayten'im.
He.
Beni en çok ne koyacak biliyor musun?
Ne koyacak?
Seni olan hasretliğim koyacak askerde.
Bana de lan.
Sene de.
He. Kalbimin çavuşu.
Bir öpemedik lan.
Yat. Yat. Sen dur, sen dur. Oğlum bitirdin lan beni. Şınavı da sen çekeceksin. Hatta ben askere gidene kadar her gün şınav çektirteceğim seni.
Abi vallahi yeter, bittim gari.
Yok yok, yeni başladım. Yat. Yat. Usta. Çok büyük ayıp ettik. Neyse inşallah senin gibi komando olurum ben de. Yat. Kalk. Lan yat. Kalk.
Ay vallahi bittim, yeter artık.
Yok yeni başlıyorum. Kalk kalk. Yat.
Heh. Oh.
Evet, geldi.
Börek gibi ya.
Hayatım şöyle açsana orayı biraz. Versin amca. Ver bakalım.
Abo! Şap gibi tuzlu ya bu.
Ay. Nasıl tuzlu mu?
Hayatım.
Eyvah eyvah. Ben bu kadar tuz koymadım içine ama.
Yok o kadar tuzlu değil aslında ya.
O gider, o gider ya. Sakın yeme bak, tansiyonun çıkacak yoksa. Vallahi biz de hazır yemeğe oturacağız diye nasıl havalara geldik ama. Bak sen olmamış. Siz de yemeyin ha. Çok tuzlu.
Dudu teyze, üstüne tuzu siz attınız değil mi?
Kim? Ben mi?
Evet. Ya baksanıza üstüne bir basbayağı işte tuzla kaplı. Kim yapmış olabilir bunu?
Dur iftiradan saklasın ya Rabbi.
Ya bu kadar ama gerçekten fazla ya.
Neyse ben omlet yapan size ya. 15 dakikada hemen getiririm ben. Oldu o zaman.
Hayatım bak Celal çok sevdiği yiyor.
Ben çok beğendim vallahi yenge.
Çok güzel. Güzel gelmiş.
Çok güzel, çok güzel. Şey değil ya.
Ya of of.
Tamam Gül, daha fazla üzülme.
Nasıl üzülmeyeyim hayatım ya? Ya ne yaparsam yapayım yaranamıyorum annene. Niye böyle davranıyor ki bana anlamıyorum ya. Ben ne yaptım ki ona?
Tamam bak sana söz veriyorum. Halledeceğim bu durumu ama yeter ki sen daha fazla üzme kendini. Tamam elimden ne geliyorsa yapacağım. Asma suratını. Asma. Tamam.
Of ama ya.
Efendim Niyazi?
Cemal Efe, sana haberlerim var lan.
Ha, neymiş?
Hekim Bey böyle sessiz sedasız köyü terk ediverdi.
Anladım. Peki sen düğünde misin?
He, sayılı, sayılı. Kamuran da şu anda Konya'ya gelin gütmek üzere yola çıkıyor. Artık köyde rahatsınız lan Cemal Efe. Hadi bakalım.
Tamam, tamam. Çok sağ ol Niyazi. Teşekkürler haber verdiğin için.
Ne olmuş hayatım?
Niyazi, Kaan'ın köyden ayrıldığını söylemek için aramış. Kamuran da Konya'ya gelin olarak gidiyormuş.
Nihayet. Bundan sonra bizi hiçbir şey ayıramaz desene. Cemal, senden ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim.
Ben de ne olursa olsun her zaman seninleyim.